Merhaba arkadaşlar, Oyuncu Ayaz kanalının bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine Robbery Bob'tayız arkadaşlar. Evet, bugün 7. bölümdeyiz. Bu arada serinin devamı için videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Devamı için yine 3 like bekliyorum. Bu arada bu bölüm son bölüm olabilir çünkü son video 20 izlendi. Bu 50'nin üstü izlenmezse final olacak arkadaşlar artık bu bölüm. Final olursa zaten başlığa da ekleyeceğim. Yoruma da nedenini yazacağım sonradan gören arkadaşlar için. O zaman başlayalım ama bu bölüm arkadaşlar store'dan bir şey alacağız. Basayım. Şu oyuncak fareyi alacağız arkadaşlar. 2 tane oyuncak fare aldım 30 paraya. Chapter 3'ten devam o zaman. 7. bölümde kalmışız en son. Tavşan kostümü almıştık biliyorsunuz. Fareyi şimdi kullanmayacağım. Biraz zaman geçtikten sonra kullanırız. Adamsın lan, güldün ha. Anahtar aldım. Eyvallah. Gülenler adamdır abi. Güldün mü? Buraya da anahtar istiyor ama. Heh. Ama bu gülmedi maalesef. Eyvallah. Ama şeymiş ya, elektrik. Heh, anahtar bulduk. Şöyle ben gideyim. Burayı açtım valla. Abicim dur bir. Neresi eksik kaldı bu arada? Ha, şura. Hayır. Güler zannettim de gülmedi. Her zaman gülmüyor işte. Problem yok abi. Şu boya bir bitmiyor ki arkadaş. Yapma be. Adamsın lan.
Teleport yok muydu burada? O diğer odada adamsın. Güldü bu da. Teleport buradaydı, doğru, unutmuşum. Hazineyi falan alalım. Hop şöyle bir gidelim. Helal, güldüm. Bu da gülerse çok güzel olacak. Bunu aslında koşmadan da alabilirim de. Tamam, güldü Allah'tan. Sonunda bu bölümü geçtik arkadaşlar. Aa, tam yapamadık mı? Neresi eksik kaldı ki? Ben hiç dikkat etmedim ona ya. Neyse. Teleport. Bilim adamı şeyini aldık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bilim adamı olduk bir anda. İki bilim adamı yan yana burada işte. Görmüş olduğunuz gibi. Teleport. Nereye ışınladı bizi ya? Eyvallah, güldün. Biz buradan gidelim mi? Ama burada teleport işte. Şuradan mı teleportlanacağız? Aynen buraymış. Hayır. Çok yanlış bir şey yaptım. Çık lan çık. Devam edelim. Abicim yeter ya. Şöyle gittik. Kameralar var. He, kameralar şey olmuyor, doğru. Unuttum. Peki burada ne yapacağız? Ayıptır sorması. Anahtar filan da bulamadık ki. Şuraya bir girdim. O adamın geldiği yere gideceğim.
Evet, burada da bir şeyler var ama hazineye gitmemiz lazım. Oradan bir yere gidemiyoruz. Teleport. Aa, farklı bir yere getirdi. Bir şey eksik. Adamsın lan, güldün. Direkt şunları alıp kaçarım ben. Tamam. Kaçtık arkadaşlar. Şimdi o küçük fare var ya, oyuncak fare. Onu kullanacağım. 9. bölüme geçtik. Şimdi onu kullanacağım. Nasıl kullanılıyordu bu hatırlamıyorum. Ya da ne işe yarıyordu. Hayır hayır hayır. Dur şuradan bir geçebilirsek. Ya güldü Allah'tan da. Lan nereye geliyorsunuz öyle? Allah'tan bilim adamı güldü. Lan yapma. Bu yakaladı. Neyse, bu sefer kameranın orada kullanacağım şimdi. Bu ne yapıyor? Böyle dolanıyor kendine. Dikkat dağıtmak için bu. Bu dikkat dağıtmak için. Anladım. Bu arada biz bu bölümü böyle geçemeyiz ha. Şöyle attım. Koş lan koş. Hala ses çıkarıyor. Olmuyor abi. Nasıl geçeceğiz ki bu bölümü? Dur bakayım.
Şuraya saklanabilirsem. Oo, çok iyi. Oha lan, görmedi bizi. Hızlı. Sonunda geçtik be. Ne zordu arkadaş. 10. bölüme geçtik yani çok az geçtik bugün, 3 bölüm geçtik olsun. O zaman bu videonun burada sonuna gelelim. Belki bu bölüm final bile olabilir. Dediğim gibi devam için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.